Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarihinde, Kıbrıs Türkleri tarihinde çok önemli bir olaya, bu olayın meydana gelmesine yönelik öngörülere ve projelendirmeye yönelik bir çalışma ortaya kondu. Bizler de Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi olarak bu projeye sponsor olma şansını bulduk. Baykal Tüneli, Gazimağusa Baykal Tüneli projesi Kıbrıs Türkleri, özellikle Mağusa bölgesinde yaşayan Kıbrıs Türkleri adına gerçekten çok kritik ve önemli bir projeydi. 1960'lı yıllarda geleceği görerek, adanın gittikçe yaklaşan tehlikeleri, Kıbrıs Türkleri adına yaklaşan tehlikeleri görerek böyle bir hazırlık yapılması, bunun çok önemli kısmı gizli tutulabilmesi, günü geldiğinde bakımının, tadilatının yapılabilmiş olması ve ihtiyaç anında tam anlamıyla kullanılabilmesi ve birçok insanın hayatını kurtarmaya yönelik bir neticeye varması gerçekten o dönemin Kıbrıs Türk liderlerine, bölgedeki Kıbrıs Türk liderlerine katkı koyan insanlara, Doktor Burhan Nalbantoğlu'na, Sayın Osman Saner'e ve daha birçok insana Kıbrıs Türkleri olarak bir vefa borcumuz var, bir teşekkür borcumuz var. Gerçekten çok önemli bir projeye imza attılar ve 1974'te birçok insanın hayatının kurtulmasına sebebiyet verdiler. Biz de böyle bir projenin belgesel çalışmasına sponsor olduğumuz için büyük bir gurur ve mutluluk duyuyoruz. Hepimize hayırlı olsun.